Antalya'da iki hasım sokak ortasında birbirlerine ateş açtı. Çevrede kim var kim yok düşünmeden sıkılan kurşunlardan biri dükkanın önünde oturan bir esnafın kalbine isabet etti.
Husumetli iki kişi sokak ortasında çatışmaya girdi. Silahlardan çıkan kurşun dükkanının önünde oturan esnafın kalbine isabet etti. Aralarında husumet bulunan iki kişi Antalya Muratpaşa'da karşı karşıya geldi. İkisi de silaha sarıldı, birinde pompalı tüfek vardı.
Çekilin.
Sokak ortasında kimseye aldırış etmeden birbirlerinin üzerine kurşun yağdırdılar. Rastgele sıkılan kurşunlardan biri sokaktaki dükkanının önünde oturan elli iki yaşındaki Erhan Subaşı'nın kalbine isabet etti. Ağır yaralanan adam hastaneye kaldırıldı, hayati tehlikesi devam ediyor. Çatışmaya giren iki kişiden biri gözaltında, polis kaçan diğer şüpheliyi arıyor.